Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Saklıbahçe Beylikdüzü sahilden gerçekleştiriyor. Yanımızda Andonlu var. Kim var?
Ali
Andonlu Ali soyisim.
Çil.
Ali Çil e, nereli? Andon'un neresi?
Andon köyümüzün ismi, eski ismi, yeni ismi Küçükçayır.
Tamam. Yeni ismi Küçükçayır. Selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Ali Çil.
Ali Çil. Ali yaş kaç?
kırk üç.
kırk üç maşallah. Kimin oğlu Ali?
Tevfik Çil.
Anne babası mı?
Sağ.
Allah sağlık versin.
Amin.
Ali evlisin değil mi?
Evliyim, çoluk çocuk var, üç tane çocuk var.
Kalk. Allah bağışlasın. Hanım nerede?
Amin.
Andonlu mu da?
O da Andonlu.
Ee, nasıl? Senin zamanında evlilikler nasıldı? Sevdalık yaptın mı yoksa görücü usulü mü evlendin?
Tabii sevdalık yaptık.
Helal olsun.
<laughs> Sevdalıksız olmaz yani.
Andonlular zaten sevdalıkta on numara. Abi Mustafa da çok sevdalık etmiş. Pekala, e, nerede yaşıyorsun?
Ya öyle.
Nerede yaşıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum şu anda.
Almanya'da hangi semtte?
Aachen.
Aha, kimle aynı ailece? Anne baba orada mı yoksa?
Anne baba burada. Ailece şöyle söyleyeyim yani şu anda düğün sahiplerim bir yönüyle eniştesi oluyorum ben.
Hı. Enişteler oluyorsun. Ne iş yapıyorsun Almanya'da? Şöyle kameraya doğru biraz.
Ee, Kontinental lastik fabrikasında çalışıyorum.
Heh. Çalışıyorsun. Nasıl Almanya'da yaşam?
Yaşam tabii ki Almanya'da gittikçe yaşam zorlaşıyor yani.
Zorlaşıyor. Va- vatanı özlüyorum diyorsun değil mi?
Tabii vatan
Ka- ka- kaç yıldır oradasın Mustafa?
e, aşağı yukarı on altı yıl oldu.
on altı yıldır oradasın. Buradan bir sevdiklerine bir selam söyle, fazla tutmayalım seni.
Bütün beni izleyen, seven herkese selam söylüyorum.
Ale aleyküm selam. Miraç T V yayınları izliyorsun değil mi? Ara sıra izliyor.
Ee, zaman, zamanımız oldu mu izliyoruz, ara sıra izliyorum.
Tamam. Selamlar bir yakışıklı salla kameraya yanına çıkalım.
Herkese selam söylüyorum.
Çağırıyorlar seni. Bir yan salla kameraya. Teşekkürler.